Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beş Nisan Cumartesi günü. Açtım fincanınızı. Evet, hayata sil baştan başlayacaksınız. Büyükçe bir paranız gelecek. O büyükçe paranız sizi zengin edecek. Hayata sil baştan başlayacaksınız. Büyük dudaklı, iri dudaklı bir erkekten büyük bir destek göreceksiniz. Kısa kısa yollarınız var. Kısa kısa yollarınız var. O yollara gideceksiniz. Sizin yüzünüze bakamayan kişiler de var. Yüzünüze bakamıyorlar. Ya yaptığı bir şeylerden, ya söylediği kelimelerden, ya terk edişlerinden yüzünüze bakamayan kişiler var. Oturmuş sizin iyi olmanız için dua eden biri var. Bu tarafta da bir kalabalığın içine gireceksiniz ama asık suratlı iki kişi var. Oradan mutsuz olarak kalkacak. Ya da memnun olmadığı için de olabilir. Hakkınız size dönüp gelecek. Hakkınız var, o hakkınız size dönüp gelecek. Çok yer gezip çok yer keşfedeceksiniz ama işinizle bağlantılı da olabilir bu. İşle alakalı keşifler yapacaksınız. Ticaret kapılarınız açık ama böyle bir fidan gibi bir şey mi satacaksınız? Ya da e, maliyeti yok. Çekirdekten yetiştirip de e, ticaret mi yapacaksınız sosyal ağdan? Önünüzde bir dünya fidan, fidanlar var. İşle alakalı çok rahatlayacaksınız. Başınıza kakılan bir şeyler de var. Başınıza bir şeyler kakılıyor. Şaşıracağınız çok şeyler var önünüzdeki günlerde. Çok harcama yapmışsınız bu ara. iki üç aya kalmadan bir evlilik yapacak çevrenizde bir kişi var. Ya hane içi ya da hane dışı. Aynı şeyleri tekrar tekrar yaşıyorsunuz. Tekrar tekrar. Yaşadığınız bir şeyleri tekrardan yaşıyorsunuz.
Tam bir kuş yuvası çıkmış. Yuvanızı koruyup kollayacaksınız. Bir hanenin yıkımı da tam beş haneye sarsmış. Beş haneyi etkilemiş. Bu hanenin yıkılması, boşanma beş haneyi birden yıkıntıya uğratmış. Önünüzde bir koliler var. Önünüzde bir koliler var. Bir aya kalmadan taşınacaksınız. Sanki sizin için özel bir masa hazırlanıyor gibi iş toplantısı mı yapacaksınız? Ya da yemekte mi toplanıyorsunuz? Büyükçe bir masa olmuş. Bir bayana çok bozulmuşsunuz söylediği, yaptığı hareketlerden dolayı. Kocaman bir deve çıkmış önünüzde. Çok nasipli, çok kısmetli olacaksınız. Sizi koruyup kollayacak kişiler var ama bir iş değişimi var. N harfiyle uzun uzun bir telefon görüşmeniz var. İsminde, soy isminde N harfi var. Sanki dürbünü takmış sizin hayatınıza bakan kişiler de var. Merak ediyorlar sizin hayatınızı. Her şeyi yoluna sokacaksınız. Maddi yönden bir yola gidecekken vazgeçmişsiniz, gidememişsiniz. Maddi sıkıntılar olduğu için. Siz yukarı çıktıkça sizin böyle e, gözler sizin üstünüzde olacak. Ummadığınız yerlerden bir destekler gelmeye devam edecek size.
Tam bir geyik çıkmış. Köklü bir aileden bir güç alacaksınız maddi yönden. Sizin aranızdaki soğuklukları bir başkaları gözlemlemiş. Birazcık anlamışlar gibi. Sanki size verdiğiniz kararlardan vazgeçittirmeye çalışıyorlar gibi. Aşk acısından sanki çok aşırı bir zayıflamış bir bayan yüzü çıktı. Çok aşırı zayıflamış gibi. Sancılı dönemler. Ciddiyeti yoksa buluşmaya devam etmeyeceksiniz ama bunu kestiremiyorsunuz karşınızdaki kişinin düşüncelerini. Sanki bir daha görüşmeyelim deyip kenara çekilmiş biri var. Üzülmüşsünüz. Elinde bir tane bir çiçek uzatan biri var size. Teklifim var, barış tek, barış teklifimi var. Elinde bir çiçek uzatıyor. Mutluluğunuz artacak. Gelip size kendini affet, affettirecek, boynuna sarılmış. Karşınızdaki kişi sanki böyle sımsıkı sarılmış size. Üstünüzdeki sıkıntılar, depresyonlar bitiyor artık. Sabrınızın karşılığını alacaksınız. Sanki birilerine artık tahammülünüz kalmamış sizin. Tahammülünüz bitmiş gibi. Biraz daha özgüveniniz çoğalacak. Güven konusunda çok fazla güveniniz yok. Yani dostunuza, arkadaşınıza çok fazla güveniniz yok. Yani sır paylaşma olayını çoktan kapatmışsınız.
Bir şeyler satılacak, üç parçaya bölünecek. Herkes payını alacak oradan. Bunların bedelini ben nasıl öderim diye iki eli iki şey kafasında, iki eli bir kafasında çıkmış bir bayan yüzü çıktı. Yani borç mu aldı ya da bir şey mi oldu? Bunların bedelini ben nasıl öderim diye düşünüyor. Kaygılar çok fazla ama ödeyecek de. Birinize oluk oluk misafir gelecek. Mayıs, Haziran'a doğru. İşinizin değiştirmesinin sevincini yaşayacaksınız. Artık man- mantıksızlığa tahammülünüz kalmamış sizin. Karşınızdaki kişinin düşünceleriyle sizin düşünceleriniz aynı değil. Bir at şaha kalkmış, çifte muradınız olacak sizin. Kalbinizden geçirdiğiniz şeyler o kadar da uzak değil. Tam bir kule çıkmış önünüzde. Kulesi olan bir yere gideceksiniz. Öyle bir şeyler oturacak ki hanenizde. Sanki yeniden tekrardan evlenmiş gibi ilginiz, sevginiz, heyecanınız tekrardan toparlamaya başlayacak. Başladığınız işleri artık yarım bırakmayacaksınız. Şu an davet bekliyorsunuz. Böyle bir bahçesi olan bir yer var. Oradan bir davet bekliyorsunuz. Sohbet mi edeceksiniz, iş mi konuşacaksınız ama telefon bekliyorsunuz. Sizin rahatsız olduğunuza pek inanmak istemeyen karşınızdaki eşiniz var. Hastayım deyince saç, saçları sanki diken diken oluyor. Yani hastayım demeye diliniz varmıyor. Borçlarınız var. Bir şey değiştirmişsiniz ama borçlarınız var.
Oyun oynamasına, karşınızdaki kişinin oyun oynamasına müsaade etmeyeceksiniz artık. İkili oynamasına müsaade etmeyeceksiniz. Ya evet ya hayır. Yani bir cevap alacaksınız. Gideceğiniz çok yerler var daha, sizin kafanızda planlar çok. İçinizde bir korkular var ama o korkuları yeneceksiniz siz. Biriniz çok fazla işkoliksiniz. bir, iki, üç. Şu anlık üç iş yapıyorsunuz. Dördüncü işi de sokmaya çalışıyorsunuz araya. Yani dördüncü işi de yaparsanız çok mükemmel ötesi olacaksın işler. Huzur, her şeyi kaybedeceksiniz ama huzurunuz ve sağlığınız için çok gayret edeceksiniz kaybetmemek için. Kimileriniz için mükemmel geçmiş bayram. Kimileriniz için böyle birazcık boynu bükük geçmiş gibi. Sizin köyle şey, kelimelerinizi çok böyle dikkatle ağzınızın içine bakan biri var. Söylediğiniz kelimeleri çok önemsiyor. Bir türlü hakkınızı alamamışsınız. Bir yerden gelecek bir paranız var. Süre uzadıkça telaşeye giriyorsunuz. Maddiyat sizin yuvanızı da sarsıntıya sokmuş. Yani maddiyatın verdiği, yani kayıplarınız, işinizi kaybetmeniz, toplu paranızı harcamanız ya da bir yere yatırmanız, çekememeniz hanenize de yansımış. İşte parasınız olduğunuz anda kimsenin olmadığını etrafınızda anlamışsınız. Size birkaç hediye e, ayırmışlar ama daha verememişler sanki. Kendiniz şu an oturuyorsunuz. <clears throat> Lojmanda mı oturuyorsunuz ya da farklı bir yerde mi oturuyorsunuz? Burada oturmaya devam edeceksiniz ama başka bir ev nasip olacak. Orayı kiraya vereceksiniz. Şu an akılda fikirde yokken.
Bir şeyi bulamamışsınız. Uzaklardan getirttireceksiniz. Ama yurt dışından ama şehir dışından size gelecek şeyler var. <coughs> Hiç uzun zamandır aramayan bir kişi sizin halinizi, hatırınızı sormak için arayacak. İ harfinin desteğini hiçbir şekilde unutmayacaksınız ama maddi ama manevi. İsminde, soy isminde İ harfi olan karşınızdaki kişi. Almak istediğiniz, yapmak istediğiniz çok şeyler var. Hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Tam rahata ereceğiz derken sanki torun mu bakıyorsunuz, başka birinin çocuğuna mı bakıyorsunuz ama tam rahata erdik derken bir sıkıntılar daha çıkmış gibi. Denizi olan bir yere yerleşeceksiniz biriniz. Şu an denizi olmayan bir yerde oturuyorsunuz. Denizi olan bir yere yerleşeceksiniz. Ayrılmışsınız, yollarınız ayrılmış, boşanmışsınız ama karşınızdaki kişi sizi hiç bırakmaya niyeti yok. Hep peşinizde. Ayağınıza sanki bağ olmuşlar gibi. Eliniz çok açık. Yani çok fazla cömertlik yapıyorsunuz, çok fazla paralar çıkıyorsun cebinizden. Karşınızdaki kişinin eğlenceye düşkünlüğünden bir türlü vazgeçittirememişsiniz. O öyle. Baştan beri, tanıdığınızdan beri yani e, o kişinin o huylarından vazgeçittirememişsiniz. Sizi birazcık bağ bahçe işi yormuş, kendinize mi yapıyorsunuz ya da dışarı bir şeyler mi satıyorsunuz ama birazcık baya baya yorulmuşsunuz. Gözünüz kulağınız kapıda. Gelecekler mi, gidecekler mi, ne yapacaklar diye birilerini bekliyorsunuz siz. Bir telefon gelecek. Bir hafta on gün içinde telaşlı telaşlı bir yere gidiyorsunuz. Yaptığınız, ettiğiniz bazı şeylerden pişmanlık duymayacaksınız. Şansınız, bahtınız açılacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.